Selam dostlar, ben Ege. Bunu videodan sonra bir kayıt alıyorum. Çünkü Discord sunucusu açtım, birkaç kişi daha önceden yazmıştı ve son videoma da yazan olmuştu. O yüzden açayım dedim ve onun dışında e, bir önceki videom hiç izlenmedi. O yüzden söylemem lazım. Like atarsanız çok sevinirim çünkü like başkalarının da önüne çıkarmasını sağlıyor. Bu da benim için önemli. Birkaç aydır video atamıyorum. Bu yüzden de algoritmam bozuldu ve pek de izlenemiyorum. Bunun için desteklerinizi bekliyorum. Videoyu da beğenirseniz like atabilir, like atıp abone olabilirsiniz. Konuşmayı unuttum. Videoya geçiyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi seyirler. Selam dostlar, ben Ege. Kaydı açmayı unutmuşum. Bok gibi invade attılar. Elimde sigara vardı. Bir sik yapamadım. Enti, yapacak bir şey yok. Gölge olacağım zaten. Yani gölge olmak istiyorum şu an. Canım çekti ya. Blue'um gitti büyük ihtimal benim de. Bir bakacağım artık ya. Gitmemişse alırız. Kendi ormanını almamış. Sadece kendi, benim Blue'umu almış. Bot lane'e gitmek isterdim de bir. İlk başta Briar'ın Blue'sunu alacağım. Ormanı döneceğim dönebildiğim kadar. <clears throat> Briar'dan yavaş döndüğüm için ne kadar döne... Ha bak geldi mesela. Bana dönecek şimdi. Bir zahmet. Allah Allah. W da atmıyor. Takım arkadaşlarını bekliyor da. Salak. O bana değmemeliydi. Büyük ihtimal bütün herkese çekti kendini. Bana gelecekler. Kaçsak iyi olur. Tamam, çok iyi ya. Pyke niye middi acaba? Farm konusunda şu an çok geriyim de. Yapacak bir şey yok ona. Bir yarı çıkardık bir daha. Ha, İlk çıkışıymış onun zaten. Tamam tamam. Enti. Güzel. Master. Şimdi W'su da gitti. Kötü yere kaçmadı aslında. Hala denilir. Denilir, denilir. Konuşamadım. Ama Caitlyn sen o canla niye girdin ki? Okey. Hatta Kai'Sa'ya da bir gidelim. Darkin geldi çünkü az bir şey istemiyorum Darkin. Okey. O da kaçtı. Okey. Okey. Oba gölge de geldi.
Hemen şuraya dönelim, base atalım. Bu maç güzel geçecek gibi. Dereceli ceza yediğim için tam gaz giriyorum. Maalesef chat banım falan da var. Bok gibi hissettiriyor. Takdir seviyem beşten ikiye kilitliye düştü. on gün sonra mı? Bir şey diyordu ya, açıklamayı okumadım tam. Şurada atacağım, hızımız hiç umurumda değil. Kurçuk gitti. Yapacak bir şey yok. Bloom'un gelmesine ne kadar var? Bir dakikadan az var da. Ne kadar az? M F onu alırsa hiç girmem ona. Ama çok kötü oynadı M F de, aldı onu zaten. Briar'a yetişirsem. Ah, yetişemedim. Jax'a gideyim o zaman. Camel'da girer diye düşünüyorum ben de. Gir. Briar bana gelmeden burayı da bir temizleyip base atayım. Orada kaçan iki milyon üç milyon umurumda hiç değil. Master ölmezse Master'ı ben öldürmeyi denerim. Amına koyayım, nereye kaçtı bu? <laughs> Bekle. Bunu alamamam normal. Hem bunu da açtı. Okey. Şurayı ittirip bir Jax'a gideceğim. Ama ultim yok. O yüzden onun beni beklemesi lazım. M F üç üç durumda. Yone bir dört durumda. Bir yara iki bir. iki kill'i de galiba benden aldı. Yok, bir kill'i benden aldı. Ama Master sürekli sürekli aynı şeyi mi yapacak oğlum bu adama? Yazık amına koyayım. O neye öldü acaba? Kai'Sa'yı tekleyeceğim. Ama Briar burayı yeni almış belli. O yüzden bir tık daha aslında safe tekleme lazım. Totemleri nerede acaba? Bir Kai'Sa nereye kaçtı? Ha, orada hala.
Aslında şu Yone'yi şuradan şöyle bir de öldürdük mü? Okey. Ananı sikeyim bu canlı. Of! <laughs> Ne güzel kaçtım. Baba. <laughs> Bir baitlemeye çalışacağım Pyke'a. Pyke'tan bana gelecek o. Bak bak izle. Ultimiz yok. Hadi gel bana. Gel. <laughs> Bakalım ne yapabilecek. <laughs> Kanka bu canlı yapabileceğim tek şey şu yani. Canım yok. Yone bana ultisi atmadı. Salak. Oo master. Hop. Bir tane ona yardım ettim. Yapabileceğim buydu. Al artık. Bu canlı daha yapabileceğim bir şeyim yok. Manam yok. Amanı sikeyim. Bunu sikeyim ne oluyor ya? dokuz beş mi bu? Kemal ölme. Bildiğim beni de alacak da. Yani çok şey açıda değildim. Word bir açıda değildim ama. Biri bana mı geldi? Yok. İkinci ejder gitmiş. Kaka gibi. Ultim yok. Artık var. Briar'a dönün. Briar'a dön. Okey. Pyke onu çekseydi çok iyi olurdu. Çok iyi. Ultim olsaydı ya da çarpım olsaydı Kai'Sa'ya dönecektim de. Tamam şunu da alalım, bir yeni itemimiz de bitsin. Atakan almayacağım bilerek. Adamlara verebildiğim kadar objektif vermek istiyorum. Diğer türlü çok hızlı maç bitecek. Maç bitsin istemiyorum çünkü. Kai'Sa'ya yetişirim. Tamam yetiştim.
Bam. Bir, bir gold niye aldım peki her şeyden? Oyunda beni mi yavaşlatmak istiyor? Bak yine bir gold aldım. Ama bunlar Atakan aldı. Ben almayın dediğim halde. Almayın da diyemiyoruz ki chat banımız var ya. Yone burada. Ha. Şundan kurtulduk mu? Onu da alıyordum da. Enti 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 enti. Şimdi ee, şu an Jax'ı çıkardıktan sonra canımız azalıyor. Normal olarak hem tank hem altı beş. Amacım şu e, aksiyon akımı bittikten sonra bir tane penta atabilmek. Onun için de hepsinin bir arada olması lazım. Ha, Briar'ı, stun'ı ve Jax'ın stun'ından dolayı onu atamam gibi geliyor ama yapacak bir şey yok. Bilerek ejder saldım. Atakan'ı bizimkiler aldı. Kurçuklu alameti de saldım. Sırf objektif bakımından güçlü olsunlar, az da olsa zevkli bir maç çıkabilsin diye. Buna rağmen e, hepsine eşek gibi diff atmışız. N T. Çok da güzel. Briar benim ormanımda. İzleyin şimdi. Briar'ı tek başına... Oğlum ben niye buraya gittim? Bak. Allah Allah. Hiç hasarım çıkmadı amına koyayım. Ya kill bana kalaydı ya. Tamam. Şimdi Kai'Sa'yı izleyin. Aksiyon akımım da bittiği için bir tık daha rahat ulti kullanabilirim ya şu an. Sen böyle. Okey. Ben de buna öleceğim galiba. Enti. Bayağı hasar bıraktım artık. Alın onu da yani. Okey. Şu Master'ı aradan çıkarmak istiyorum. İki kez mi üç kez mi en az Master öldüm üst üste. Gir. Hadi bakalım Master kardeş. Ama ya Caitlyn. İşin bokunu çıkarıyorsun ha. Koruyucu melek ben de mi alsam ya? Cidden şu an çok mantıklı geldi bakın. T F hiç çıkmıyor. Koruyucu melek alayım. Döneyim. Mantıklı geldi. Bak, olmam gereken yerde yokum şu an. O yüzdü. Artık varım. Pyke lütfen kill mil almayın. Geldim. Caitlyn sen de almayacaksın. Tamam.
Yok, ona giremem. Ona giremem. O beni tekler şu an. Tap'tan okey alacağız onu ama ilk başta şunları alacağım. Çık çık. Bro ne yapıyorsun amına koyayım? Al, alabiliyorsan al şimdi onu. Canları aldın ya. Giremem ben ona. Tekler o beni, ultim yok. Siz alabiliyorsanız alın. İşime gelir. Ha, çalmalarını da fırsat tanıyorum. Onu da yapmıyorlar. Ölmesek iyiydi ya. Ölmesek iyiydi. Tamam, buraya da geldim. Bunu çaldırtmaya çalışmayacağım. Çarp atamadım ha. Ya bana da bir kill kalabilir mi artık? Caitlyn kill de bana yetişti ya. Rahatsız oluyorum. Blue alacağım. Blue bana lazım. Şu an baştaki gibi tekleyemiyorum insanları çünkü. Ha, aha bu kim? Ona bağlı gireceğim. Master. Oha. Tamam şeyde vurdu da. O sin çizgiye kadar vurmayı beklemiyordum Master'a. Seni alırım biliyorsun değil mi? Kule mule işlemez sana. Hem ben seni yetişirsem. Ya sen bir... Of. O da bana kaldı. Çok iyi. Son dakika bir kill kasmaya çalışıyorum. Neyse söylemeyeceğim. Bitirmeyin be. O, otuza kadar çıkaydık. İyi olurdu. Abi bitirmeyin dedim değil mi? Amanı siktiklerim. Neyse maç bitti. Bir bakalım sonuçlara. Bu maçta jungle nasıl oynanmaz örneğini gösterdim. Çünkü benim gibi oynarsanız her zaman alamazsınız. O- Objektif sıfır aldım bildiğin. Bir yerde yazıyordu o ya. Bir dakika. Burada mı? Yok. K D A olarak olsun, hasar olarak olsun tam çok iyiydik ama objektif bakımından yaptığımı yapmayın. Like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.